Bu şekliyle nefes düdüklerini elinizde yoksa bu şekilde bir şişenin ağzını keserek düdük olarak kullanabilirsiniz. Benim düdüğüm var, ben bunu kullanacağım. Evet, bunu ağzımıza alıyoruz ve elimiz ayağımız bağlı olmamak kaydıyla yere sıkı basarak nefes almaya başlayacağız. Her sabah veya her akşam. 5-6 dakika bu nefesi yaptığınızda, eğer sabah yapıyorsanız gününüz kolaylıkla akacak. Akşam yapıyorsanız da güzel, derin bir uyku çekeceksiniz ve sabaha çok zinde, moraliniz yerinde, düzgün şekilde uyanacaksınız. Söz veriyorum size. Şimdi yapalım, sonrasında anlatırım. Ve ayaklarımızı uzatıp 5 dakika meditasyona başlıyoruz. Bu arada hafif bir müzik açmış olabilirsiniz.